Peki sen sunumu da burada yapacak mısın galiba?
Evet, soğuk soğuk. İçimiz ferahlasın.
Peki o zaman sunuma başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Hadi o zaman görelim bakalım.
Arkadaşım zahmet olmazsa sürahimi verebilir misin?
Her şeyi düşünmüş.
Her detayı düşünmüş aslanım.
Bu ne bu?
Karpuz frozen.
Hadi bakalım. Yardım edeyim mi?
Bu sıcaklarda iyi gelecek.
Evet. Ay karpuzu da çok severim.
İnşallah sıcaktan erimemiştir o da.
Ha, kaşıktan yeter istersen.
Biraz zor akıyor galiba.
Ay kısmetin taştı yavrum.
Aynen, kısmetin taştı, bereketli olsun inşallah.
Ben peçete vereyim, peçete vereyim, peçete. Hemen şuralara. Evet. Ha. Tamam biz tepsiyi gördük. Yani rahat olur.
Tamam.
Hadi. Bence dikkatli ve temkinli.
Sana geldi mi?
Şöyle yap istersen. Ben yardımcı olayım sana.
Bence yeter.
Ha, yeter.
Aynen.
Evet.
Şöyle uzatayım kızlar.
Peçete de veriyoruz. Buradan yardımcı oluyorum ben de gelinimize.
Dikkat edin. Ay size de dökülmesin.
Al bakalım hayatım. Yine şöyle kaşıkla, değil mi? Hop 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 hop.
Tamam.
Evet. Peçete de alın hanımlar.
Sana da geldi.
Tamam önemli.
Frozen güzeldi ama üstümüze döktü. Her yerimiz battı resmen. O yüzden bence doğru yerde bir sunum değildi. Keşke evde yapsaydı.
Yolda giderken azıcık üstlerine döküldü diye kıyameti koparmalarına gerek yok. Böyle vakalar olur.
Önemli değil, önemli değil diyor bak. Tam bir misafirperverlik. Yani evimize giderken yolda ikram.
Ben de bir peçete alabilir miyim?
Çok hoş.
Daha ne olsun değil mi
Daha ne olsun
Evet aslanım da
Aslı Hanım?
gerçekten.
ama keşke şunları da koparsaydı.
Evet, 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 evet.
Aa, ben baştan sona frozen oldum şu anda.
Karpuzlar bütün.
Evet sanki
Öyle mi? Çok
Evet.
Karpuz.
kısmetlisin.
Aynen, kısmetin bol olsun inşallah.
Bak bu kalsın sende, bu kalsın sen canım.
Aslanım keşke şunları da kopartsaydı.
Aa, etiket mi duruyor?
Evet.
Evet. Hiçbir şey de gözlerinden kaçmıyor.
Aa, skandal.
Evet, bunda da duruyor.
Tabii ki skandaldı. Hatta ben orada bardakları yıkamadığını düşündüm. Yani bardakları yıkasaydı mutlaka o etiketleri oradan çıkarması gerekiyordu. O çok büyük bir hataydı bence.
Hı?
Tadı güzel olmuş gerçekten.
Evet çok güzel, eline sağlık.
Tadı güzel. İçinde ne var?
Nane de var.
Evet.
Evet, içinde karpuz, buz, nane ve bal var.
İyi, şeker koymaman çok güzel olmuş.
Aynen.
Evet.
Evet, doğal olmuş.
Çok güzel, çok güzel. Beğendiniz mi siz hanımlar?
Evet çok güzel.
Evet evet gerçekten.
Ben
Buraya taşımış, bizi evine böyle şık bir şekilde almak istemiş.
Evet. Aynen.
üstüme döktü.
Hayatım ama tabii yani araçta da kolay olmuyor bir şey yiyip içmek.
Ay. Evet.
Siz siz olun, araçta bir şey yiyip içmeyin.
Biraz da katı olmuş. Karpuzları tam blenderdan geçmediniz mi? Çünkü direkt bütün bütün üstüme döküldü de.
Geçirdim tatlım benim.
Tam geçmemiş gibi.
Şöyle bende de tane tane kalmış biraz.
Bakın şöyle şu şekilde.
Kızlar o kadar limuzine bindirdik, o kadar ihtişamlı sizleri aldım.
Ama limuzine bindik diye de ayrıntıları görmeyelim mi?
Onları da bir mazur görüverin gayrı gayrı.
Bu şekilde gözümüzü boyayamazsın ama.
Frozen sunumunu pek beğenmedim. Çünkü pek yapamamış. Galiba ilk denemesiydi. İçinde çok büyük parçalar vardı ve maalesef son aşamada da üstüme döküldü.
Şimdi evimize geçiyoruz.
Evet.
Bu şık karşılama için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür Ellerinize sağlık.
Güzeldi ama çok abartıydı. Şov yaptı bence. Sadece şov içindi.
Evet, evime hoş geldiniz Aslı ablacığım ve arkadaşlarım.
Oh, hoş bulduk hayatım. Ay maşallah maşallah karşılamalar bitmiyordu.
Hoş bulduk.
Gelin gelin.
Kırmızı halıda mı serdirdin?
Tabii ki kırmızı yollar, halılar, bahar dalları.
Aa, komşulara da bir merhaba diyelim. Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun evimize girelim.
Ay ablam benim gel. Girelim hayatım.
Girelim bari.
Hadi gelin. Ay ay ay.
Kırmızı halıları da sermiş.
Evet komşularım, patlatın konfetileri, atın balonları.
Oh. Ay ay ay. Bayıldım vallahi bayıldım.
Karşılamana bayıldık.
Komşulara da görevler verilmiş.
Evet tabii ki sizin için.
Komşular da layıkıyla yaptılar. Vallahi ellerine sağlık. Bu kapıdan mı giriyoruz?
Aynen öyle Aslı ablacığım.
Hadi evimize geçelim.